Şehrin merkezi bir bölgesinde böyle bir fotoğrafın Bursa'mıza yakışmadığı aşikar. Nasıl bir meydan, nasıl bir Osmangazi yol haritası çıkartılırken veya peyzaj yönünden zengin bir meydan sonuçları yapılan anketlerde çıkmıştır.
Vurdu gol oldu.
Onu markaya kamufle ediyorsun.
İhaleyi sana veriyoruz.
Onu da para verdik aldık yani şu an belediyenin. Daha çok riskli yani. Riskli yapar. Riskli yapar. Tabii iki bin onda başladı. Ben orada işlerimi seviyorum.
Nikah dairesinin ön cephesi.
Evet, şeyler var. Yani normalde buradan mı iniyoruz? Şuradan şu aradan iniyoruz. Orada biraz aşağı
Değerli arkadaşlar, bugün e, Osmangazi Belediye Başkanımız Mustafa Bey'in e, davetlisi olarak şehrimizin uzunca bir süredir beklediği, vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin merakla takip ettiği Osmangazi Meydanı'nı incelemek üzere e, il başkanımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, ilçe başkanımızla e, bir ziyaret gerçekleştiriyoruz. E, tabii Osmangazi Bursa'nın en önemli ilçelerinden, nüfusun en yoğun olduğu ilçelerden bir tanesi. Bu manada da vatandaşlarımızın nefes alabileceği, vakit geçirebilecekleri hizmetleri onlarla buluşturmak için AK Parti belediyeciliği olarak belediye başkanlarımızla gayret gösteriyoruz. Osmangazi Meydanı da bu manada hemşerilerimizin keyifle vakit geçirebilecekleri güzel bir eser olarak şu anda e, yapımı devam ediyor. Başkanımız inşallah e, Ocak ayı itibariyle burayı açmayı planladıklarını bize ifade etti. İnşallah e, Ocak ayı itibariyle vatandaşlarımızın keyif alacağı bir meydana e, kavuşmuş olacağız. Büyük bir gayretle e, çalışılıyor. İnşallah şehrimizin yeni bir destinasyonu olarak vatandaşlarımıza hizmet edecek. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.